Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal yorumcusu Burçlar kanalındayız. Hadi bakalım İkizler Burcu için fal yorum yapacağız. Evet, dilek tuttunsa tutmuş. Evet, bak göz değmiş, nazar değmiş, görüyor musun? Nazara gelmişsin. Ay bir sürü yollara gideceksin. Burada bir bak şuradaki sonsuzluk işaretini gördün. Bolluğun, bereketin artıyor. Bir sürü gidecek olduğun yollar var. Çok kalabalık arkadaş ortamın var. Bu aralar arkadaşlarınla, dostlarınla birazcık rekabetlere girişebilirsin. Ya da onlar seninle rekabete girişebilirler. Şimdi çok fazla kıskanılacağın bir zamanın içerisindesin. Evet, hem bolluğun, bereketin, işte güzelliğin, parlaman, işte işinle, gücünle, okuyorsan okulunla, başarılarınla gerçekten böyle bu aralar kendinden çok söz ettirmeye başladın. Yani bir kelebek gibisin, sosyal kelebek. Bir kelebek gibisin, parlıyorsun ve böyle etrafındaki insanlar seni biraz kıskanıyor olabilirler. Ancak sen çok ikilemlerdesin. Kafanda hep ikilemler var. Şimdi bak burada geçmişte hayatından çıkmış olan birisiyle tekrar bir yüzleşme. Hatta senin bu insanla ilgili bir dileğin var. Mumu yakmışsın, dilek yapmışsın. Ee, şimdi bak bunu böyle burada mum yakmışsın falan dedim diye tutup da oradan e, biz mum yakmayız. Ama ben bunu hani böyle bir şeylerle bir ne denir ona? Bir bak unuttum. Bir, bir şeylerle, bir simgelerle vermek zorundayım. Mum yakmak da dilek dilemektir, tamam mı? Sakın böyle bir yorum lütfen yapmayın. Evet, birileriyle hep yüzleşmeler yaşıyorsun. Hep birileriyle bir ikili ikili görüşmelerin var. Ancak çok dikkat et. O sürekli görüştüğün insan aslında seni kıskanıyor ve senin iyi olmanı istemiyor. Hemen burada önünde bir aydınlık kapı açılıyor. Bu da muhtemelen ayın üçü gibi olacak. Çünkü on üçü, on üçü zannedersem bugündü. yirmi üçü de olamaz, o kadar yakın değil. Demek ki ayın üçü gibi, Kasım'ın üçü. Önünde aydınlık bir kapı açılacak ve bu aydınlık kapı seni inşallah sana güzellikler getirecek. Bir kere çok bakımlı olacaksın, çok güzel görüneceksin. Hani bundan dolayı kıskançlıklara maruz kalabilirsin. Dikkatli ol, kendine sürekli oku. Ya moralini bozan, sana böyle mesela bir arkadaşım var, ona bir şey söylüyorsun, ay sen onu yapamazsın falan gibi sürekli senin moralini bozuyor. Ha bu insanları da belki de hayatından çıkartacak olabilirsin. Çünkü kıskanç kıskanıyor. Burada köprü gibi bir yer var, bak görüyor musun? Altında böyle hani ne denir, kemerleri var bak kemerine. Böyle bir yerden geçeceksin, bir yola gideceksin. Burada sen zaten böyle bir dönem yıkılmışsın gerçekten. Ama burada zümrüdü anka kuşu gibi kulların küllerinden <laughs> kullarından, küllerinden yeniden doğdun. Hem böyle kanadının üzerinde kocaman bir kalp var. Demek ki yeniden aşık olacaksın. Burada zaten bir yıldız çıkmış, yukarı doğru yükseliyor. Yıldızın yükseliyor.
Şimdi evet, önümüzdeki günlerde eğer hayatında kimse yoksa yeniden aşık olacaksın. Anne, hani böyle eğer sen evliysen, burada bir yıldız çıkmış, yükselme var. Evliysen ve çocuk sahibi olmak istiyorsan, evet bunun için de çok şanslı bir döneme girmişsin. Vallahi çoluk çocuk sahibi de olabilirsin yani. Şimdi on yedi Ekim'deki dolunay seni nasıl etkileyecek gibi görünüyor. Evet, on yedi Ekim'deki dolunay. Şimdi bak, özel hayatın yani daha dengeli olmalı. İşte arkadaş ortamında daha dengeli olmasın. Yani seni böyle aşağı çekmeyi isteyen insanlarla yüzleşebilirsin. Bak buradaki periyi gördün mü bak. Bak kanatlarına bak. Burada büyükçe bir kuş var. Beyaz bir güvercin. Eğilmiş oradaki periye bakıyor. Bak burada bir bayan var. Dizlerinin üzerine çökmüş bak. Kısa saçlı, küt saçlı gibi bak. Gördün mü? Dizlerinin üzerine çökmüş. Önünde bir peri var. Orada papağan gibi böyle papağan gibi böyle ne denir ona? Güvercin gibi bir kuş var. Eğilmiş periye bakıyor. Perinin arka, o güvercinin arkasında iki kişi var. Sanki böyle bir tanışma yaşıyorlar ya da geçmişte hayatında olan bir insansa bu yeniden hayatına girmesini isteyebilirsin. Burada bir kurt var, gördün mü? Bak kuyruğuna falan. Ve bir kuş uçuruyor. Hayatında biri var. Aslında o senin hayatında bir kurt. Sen resmen kırmızı başlıklı, <laughs> o da bir kurt. Ona dikkat et. Onun kim olduğunu keşfet, bul, ona dikkat et. O seni kıskanıyor, iyi olmanı istemiyor. Bak burada görüyor musun dişlerini falan. Burada arkan dönük sürekli sana arkandan saldırıyor ama sen bunun farkında bile değilsin. Bak sana da göstereceğim. Bak gözü, dişleri, bak görüyor musun? Şey kurt adam gibi resmen bak buradasın. Aslında burada birisiyle sarılmışsın. O sarıldığın kişi kimse bunu da biliyor. Bak görüyor, bakıyor ona. Hmm, bayağı bir entrikalar dönüyor demek ki etrafında. İşte bundan dolayı çok kıskanılıyorsun diyorum ya, çok dikkat et. Etrafındaki insanlara dikkat et. İyiyi kötüyü birbirinden ayırmak zorundasın. Bu dönemde kendini arındırma dönemin senin. Güzel yollara gideceksin ve e, bir takım uğraşıların var. Mesela hanenin içinde bir deniz kızı girmiş. Hadi bakalım. Tabağımızı da dökelim. Mesela bir takım hobilerin varsa, belki eskiden böyle hobi olarak yaptığın bir şeyler vardı. Ne zamandır onlarla ilgilenmedin. İşte bu ara onlarla ilgilenip belki de onlardan para bile kazanabilirsin. Evet, kazanabilirsin. Neden olmasın? Kazanan nasıl kazanıyor? Kendini geliştirecek bazı şeyler yapacaksın. Şimdi sen zaten sürekli öğrenmek isteyen bir burçsun değil mi? Öğrenmek, yeni şeyler öğrenmek, yeni bilgiler öğrenmek, işte bir şeyler çözmek, araştırmak senin işin. Evet, daha işe odaklı olacaksın önümüzdeki günlerde. Anne, işte dedik ya anne baba olmak konuları. Ee, şimdi böyle Üzerinde biraz baskılar hissedebilirsin. Bak anne babadan, patronlardan dolayı burada dikkatli olman lazım. Çok baskılayabilirler seni. Beraber çalıştığın insanlarla biraz anlaşamama gibi bir durumların olabilir. Yani böyle dengeli olmak zorundasın. Özel hayatında, özel hayatındaki insanla diyeyim, eğer hayatında biri varsa biraz fazla vakit geçirecek olabilirsin. Ama bu sana iyi gelecek. Bak burada da bir balık çıkmış, sarmış böyle. Bak iki, bunlara ben balık diyeceğim. Evet, iki tane balık. Burada temiz bir kalp çıkmış. Burada kollarını bağlamışsın. Birilerine küsmüşsün. Bak hemen de küsme. Olaylarla mücadele et, küsme. Evet, bir kalabalık ortamlara gireceksin. İki kişi gidiyorsunuz bak burada. Hatta burada eğlenenler var. Demek ki eğlenceli bir ortam olacak burası. Eğlenceli güzel ortamlara gireceksin. Böyle sanki bak burada elini öpen birisi var. Demek ki birileriyle tanışacaksın. Burada görüyor musun bak bir tırnak. Bak parmak tırnak şöyle bir şeyi tutmuşsun. Bir şeyleri okuyorsun. Demek ki bir şeyler öğreneceksin. Yeni bir şeyler. Burada bir gelinle damat çıkmış, görüyor musun? Bak fotoğraf çekiniyorlar sanki. Bak bunun gelinliği. Burada damat ayakta duruyor. Damadın kafasının üzerinde iki tane balık var. Çok kısmetli. Burada kocaman bir kuş çıkmış. Şurada birisine bir şeyler anlatıyor. Bir bilgiler. Birileriyle alakalı bilgiler, belgeler, bir şeyler öğreneceksin. Hemen önümüzdeki günlerde. Aydınlık kapılar açılıyor. Önünde sağlığına özen göster. Bak böyle soğuk algınlığı, grip falan gibi hastalıklara yakalanabilirsin. Dikkat et. Bağışıklığını güçlendir. Sağlığına özen göstermen gereken zamanlardasın gibi görünüyor sevgili ikizler. Hadi bakalım. Evet, biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor bu dönemde. Hayatına güzel bir düzen getirmek istiyorsun. Bununla ilgili kafanda soru işaretleri var ama çözüm yolları geliyor. Daha planlı olup planlı hareket etmen lazım. Özellikle de aşk konularıyla ilgili diyor. Bak, özellikle de aşk ve iş konularıyla ilgili planlı ol, planlı hareket et. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Yani bir şeylerle ilgili bir bitiş yaşanacak hayatında. Bu bitiş neyle ilgili? Bak gizli düşmanlarınla ilgili. Çünkü seni kaotik durumların içerisine sokuyor gizli düşmanların. Mesela bir erkek var hayatında, onunla ilgili de kararsızlıkların var. Karar aşamasındasın. Ya hep ya hiç diyeceksin. Burada karar verdikten sonra kendini daha güvende hissedeceksin.
Hane içerisindeki huzursuzlukların göreceğin güzel destekler ve yardımlarla e, değişmeye başlıyor. Hayatında hızlı değişimler olacak. Çok çalışacağın bir döneme giriyorsun. Burada kendini aşırı derecede duygusal hissedebilirsin. Burada askıda kalan mevzular tekrar gündeme gelecek ama sen artık böyle ne askıda kalan mevzuyu ne eskiden e, böyle hayatından gitmiş olan birini isteyeceksin. Evet, ilahi adalete güveniyorsun ve ilahi adaletin tecelli edeceğine inan. Hırslanmışsın, zorlanıyorsun ama diyor ki sana sabret. Sabret çünkü e, sabret ama risk alma. Hiçbir şey için riskli durumlara girme. Gerçeklerden de kaçma, gerçeklere gözünü aç. Daha konforlu bir hayata doğru çekiliyorsun sen. Bir kere hayallerini gerçekleştirmek, daha özgür olmak için önündeki yollar açılıyor. Hani duygusal olarak kendini de böyle ne bileyim inişli çıkışlı olabilir. Bir çok, bir çok iyi hissedersin. Bir de anlamadığın yere böyle bir moralin bozuluyordur. Ağlak ağlak oluyorsundur. Bir de böyle hissediyorsundur. Böyle bu aralar demek ki birazcık hani belki dolunayın etkisi falan olabilir. Biraz kendini değişik hallerde hissediyor olabilirsin. Evet canlarım benim. Bugünlük de benden bu kadar. <clears throat> Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.